Bir dakika. <laughs> Chat'te bir şey gördüm. Dolunayı çalınan adam.
Dolunayı çalınan çocuk çok iyi ya.
Dolunay çalınan genç.
Hatice Şimşek tabii. Alo. Hatice abla senle mi görüşüyorum ya? Hatice abla senle mi görüşüyorum? Ya abla ben Berkay'ın bir arkadaşıyım ya. Bir muhabbetimiz vardı da Berkay'a ulaşamıyorum. Acaba yanınızda mı? Ne oldu? Söyle bakayım. Ya abla geçen gün Metin 2 oynuyorduk. Taş kestik abla. Dolunayı mı çaldı kaçtı ya. Beni serbest aldı kesti orospu çocuğu. Onun var ya. Anasının amına kafa atacağım.
Hayda.
Onun var ya.
Hayır.
Bir dakika baştan dinleyeceğim abi ya. Çocuğun annesini mi arıyor?
Nereli yapsana abi.
Yaptım.
Hatice Şimşek tabii. Alo. Hatice abla senle mi görüşüyorum ya? Hatice abla senle mi görüşüyorum? Ya abla ben Berkay'ın bir arkadaşıyım ya. Bir muhabbetimiz vardı da Berkay'a ulaşamıyorum. Acaba yanınızda mı? Ne oldu? Söyle bakayım. Ya abla geçen gün Metin 2 oynuyorduk. Taş kestik abla, dolunayı mı çaldı kaçtı ya. Beni serbest aldı kesti orospu çocuğu. Onun var ya anasının amına kafa atacağım.
Ona <laughs> önce atacağım da diyor sonra kadını sürüyor ya. Çok iyi.
Вона собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені їй дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені теж шоколад. Мені теж шоколад. Я теж хочу шоколад.
Abi neler var internette ya.
Rusya'ya bak ya.
Выключу. Сейчас выключу я, и компьютер вообще не включится никогда.
Да я хочу тут кое-что сделать, подожди.
Саша.
Мам, ради бога.
CSGO Live sitesine Steam hesabınıza giriş yaptıktan sonra sağ üstte bulunan Free Coins'e tıklayarak Affiliate kod kısmına FBB yazıp siz de gelen bedava parayla kutu açabilirsiniz.